Hepinize merhaba. Bugün size Parkinson ve Parkinson Plus adını verdiğimiz hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Aslında Parkinson hastalığını birçoğunuz duymuşsunuzdur veya yakınlarınızda belki görmüş olanlarınız da vardır. Parkinson hastalığı beynin bazal ganglionlar adını verdiğimiz bazı hücrelerinde bulunan dopa, e, tahribat sonucu ortaya çıkan dopamin eksikliğine bağlı bir hastalıktır. Ekstrapiramidal sistem adını verdiğimiz sistem beyinde hareketlerimizin koordineli, belli bir düzen içerisinde yapılmasını, hareketlerimizin düzenlenmesini, ince ayarını sağlayan bir sistemdir. İşte Parkinson hastalığında dopamin eksikliğine bağlı olarak ekstrapiramidal sistem ayarları bozulur. Ve bu ayarların bozulması sonucunda biz ince hareketlerimizi ayarlayamaz, hareket hızımızı düzenleyemez, koordinasyonu, kas koordinasyonunu sağlayamaz ve hareketlerimizi belli bir düzen ve ritim içerisinde yapamaz hale geliriz. Parkinson hastalığının en belirgin belirtileri öncelikle elde olan titreme, hareket yavaşlığı, mimiklerde azalma, denge refleksleri veya pozisyon refleksleri dediğimiz vücut reflekslerinde azalma ile gider. En belli başlı özellikleri bunlardır. Bunlarla birlikte hastalarımız yürüyüşlerde ne yazık ki adımlarını her zamanki gibi ritmik veya belli bir genişlikte atamayıp küçük adımlarla yavaş yavaş yürümeye başlarlar. Hareketleri ağırlaşmıştır. Hem kol hareketleri hem bacak hareketlerini belli bir hızda yapmada ve sürdürmede zorluk çekerler. Aynı şekilde maske yüz adını verdiğimiz mimiklerin azalmasıyla ortaya çıkan bir yüz ifadesi ne sahip olurlar. İlerleyen dönemlerde bu şikayetler genellikle artar. Parkinson tedavisinde verdiğimiz ilaçlar hastalığı ne yazık ki kesin olarak tedavi etmekten uzaktırlar. Ancak semptomları belirgin bir biçimde düzeltir, azaltır veya ortadan kaldırabilirler. Ancak yıllar ilerledikçe beyin hücrelerindeki tahribat devam ettiği için ne yazık ki ilaçların etkisi azalır ya da ilaçlara bazı, bağlı bazı istenmeyen etkiler ortaya çıkar.
Bir Parkinson hastası ilk geldiğinde genellikle ya el titremesi şikayetiyle gelir ya da yürüyüşlerinde hafif yavaşlamayla karşımıza gelirler. Bununla birlikte hastalık dört dörtlük oturduğunda küçük adımlarla yürüme, yürürken belden öne doğru eğilerek yürüme, el ve kol sallama hareketlerinin ortadan kalkması, mimiklerin kaybı, dengesizliğin artması, alçak yerlerden kalkarken zorluk, yürüyüşlerde dönüş yaparken dengesini yitirme veya adımların daha da küçülmesi, yatakta dönüşlerde zorlanma ile karşımıza gelirler. İlk beş yıl bizim balayı dönemi adını verdiğimiz ilaçlara çok iyi yanıt veren dönemdir. Daha sonrasında ilaçlara yanıt azalır veya başka bazı belirtiler ortaya çıkar. Bunlardan en belirginleri ilaçların artık etkisini yitirmesi, hastaların donma fenomeni dediğimiz hiç hareket edememesi, bazı durumlarda hastanın istem dışı baş, ağız, çene, dil, omuz, kol, el, ayak gibi uzuvlarında istem dışı hareketlerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Yine ilerleyen dönemlerde hayaller görme bu hastalıkta beklenebilen belirtilerden bazılarıdır. Parkinson hastalığında kullanabileceğimiz medikal tedaviler, bazı özel hasta tiplerinde kullanabileceğimiz derin beyin, beyin stimülasyonu adını verdiğimiz ya da pil adını verdiğimiz cerrahi nöromodülasyon sağlayan yöntemler tedavide kullanılabilir. Ancak hangi tedavi yöntemi kullanılırsa kullanılsın ne yazık ki hastalık ilerlemeye devam eder. Parkinson Plus yani Parkinson'a ek olarak başka bazı belirtilerin de olduğu hastalıklara biz Parkinson Plus hastalıkları deriz. Parkinson Plus hastalıklarında ne yazık ki Parkinson belirtilerinin yanı sıra unutkanlık, düş, hızlı bir şekilde ortaya çıkan, hastalığın ilk yılında ortaya çıkan erken düşmeler, belirgin denge kusuru, koordinasyon kusuru ve yine hastalığın ilk yılında ortaya çıkan belirgin unutkanlık tabloya eşlik eder.
Bu gibi belirtilerin eşlik ettiği Parkinson hastalıklarına biz Parkinson Plus hastalıkları deriz. Parkinson Plus hastalıkları ne yazık ki Parkinson gibi tedaviye pek yanıt vermezler. Hastaların ancak üçte biri Parkinson ilaçlarına yanıt verir. Bu yanıt da ne yazık ki oldukça sınırlıdır. Parkinson Plus hastalıkları Parkinson hastalığına göre daha hızlı bir biçimde ilerlerler. Ve bu hastalar sıklıkla birkaç yıl içerisinde yürüme yetilerini kaybedebilirler ya da unutkanlıkları çok belirgin hale gelerek çok belirgin demans belirtileri gösterebilirler. Hem hastalığın ilerleme hızı Parkinson'a göre çok daha hızlıdır, hem de yatağa bağımlı kalma süreleri Parkinson hastalarına göre çok daha kısadır. Parkinson Plus hastalıkları dediğimiz zaman hastalarımıza da mutlaka bu belirtilerin olup olmadığını gözlememiz, eğer bu belirtilerden bazıları varsa bunu hekimlerimize söylememiz doğru tanı ve doğru tedavi açısından son derece önemlidir. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.